Gel gel gel. Yurt dışına kaçtık oğlum. Oğlum yurt dışına kaçtık lan. Yurt dışına kaçtık. Tam sevinirken o sırada bir tane kartal bizi aldı ve götürdü. Gak, gak, gak. Ve bizi tam Türkiye'nin üzerine bıraktı. Yani bize en çok düşman olan ülke. Türkiye'de bize karşı düşmanlar çok yaşar. Eyvah, burada bizi mahvederler var vallahi vallahi. Abo. Beyler. Atina kamata sesi bir tek hanımati varmış burada. Öyle denmez. Amitikamata ona sav amata da de. Hayır, hasigamel öyle bir de onikam. Hayır. Hasinamitan. Hayır. Nanik. Amitak. <laughs> Bunları kavga etsin, ben de kaçayım. Beyler kaçıyor bu. Tutun. Bunu hapse atın. Memur bey. Bu yaratık denen varlığı yakaladık. Yardımcıları bize saldırıyor. Şunu yardımcılarıyla birlikte hapse atın. Tamamdır. Alın şunu. Artık ömür boyu hapistesin. Hayır. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor burada? Eller havada, küfi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Onu hipnoz edeceğim. Şşt, polis bana baksana.
Çabuk bana anahtarı ver. Emredersiniz efendim. Buyurun. Anahtar elimde. Şöyle. Şurada şunu şöyle. <laughs> Şimdi buradan kaçınca hipnosunu bitireceğim. Şimdi şu düğmeye basacağım. Hipnozunu bitireceğim şimdi. Ah! Ulan bu beni hipnoz etti ya la. Eyvah! Kapıyı açın! Kapıyı açın! Kapıyı açın! Kapıyı açın! Kapıyı açın! Ha, nerede bu? Nerede bu? Nerede? Nerede? Ha orada! Orada! Aa! Şok şok şok. Şok haber. Daha demin hapisten kaçan ismi bilinmeyen yaratık şimdi de polisi mahvetti. O sırada polis. Polis bey, artık sen de bizdensin. Oğlum hadi bin arabaya. Tamam baba, biliyorum arabaya. Hadi ben de kapıyı kapatayım. Ben de şöyle. Aa, baba, bak İstanbul Boğaz Köprüsü'ndeyiz. Evet oğlum, burası İstanbul'daki İstanbul Boğaz Köprüsü. Yok lan, nasıl oğlum? Oğlum ismini ben de unuttum. Çocuğum benim yakmasana. Tamam baba, bir yakmayayım seni. Yoksa çekiremem. Hey Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk deli. Sen sus evladım, sen dışarıya bak, denize bak. Uuu, uuu, bep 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 bep. Hayır olamaz. Bu o yaratık değil mi?
Nine, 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 nine.
Hayır, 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 lütfen bana bir şey yapma. Hayır. Aa! Aa!
Artık sen de bizdensin. Eller havaya. Tamam abi, tamam abi, tamam abi. Biz de yaratığız da teslim oluruz. Asıl sen teslim ol lan. Eyvah, eyvah. Bu yaratık beni kovalıyor. Acilen kaçmam lazım. Eyvah, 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 eyvah. Bu yaratık beni kovalıyor. Kaçmam lazım. Gel buraya, uçuyorum ki ben. Hayır. Aa! Artık sen de bizdensin. Hayır, yapma. Yapma. Dur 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 dur. Dur dur, bak. Bak. Bak dur. Bak dur, ben polisim. Bak. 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 Ben polisim. Polis olmam beni ilgilendirmez. Hayır hayır hayır. Hayır, dur dur dur. Dur. Hayır. Hayır. Olamaz. Artık sen de bizdensin. Neni. Nen. Nen.
Demek.
Beni asla alt edemezsiniz. Edebilseniz de bilin ki ben numara yapmış olacağım. Bum. Eyvah, hayır. Olamaz. Neyse, aramıza cam koydum. Aramıza neden cam koyuyorsun? Daha yakın olsaydık belki de daha iyi anlaşabilirdik. Ne dersin? Yo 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 yo, ben hiç öyle bir şey istemem. Teşekkür ederim. Öyle bir şey istemem. O camı da umarım kırmazsın.
Sen kırana kadar da ben kaçarım. <laughs> İyi fikir verdim bana. Hayır, hayır, hayır. Olamaz, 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 olamaz. Hayır, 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 hayır. Yapma. Sen de bizdensin. Grimace Shake. McDonald's Grimace Shake. McDonald's Grimace Shake. Oh be, rüyaymış. Ne yani? Nasıl? Bu canavar. O aile. Bunların hepsi bir rüya mıydı? Bir dakika, bir dakika. Hayır ya, şaka yapıyor olmalısın. Şaka değil mi? Yani şaka, onlar rüya olamaz. Şaka değil mi? Evet şaka. Çünkü birazdan sen de bizden olacaksın. Hayır, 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 yapma, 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 yapma. Oh be, rüyaymış. Çok korktum ya. Neyse. Yatağımın yanındaki gülü koklayayım bari. Oh, çok güzel kokuyor. Bir dakika. Gülün suyunun olduğu kavanozun içinde bir balık mı var? Ne? Bir dakika, bir dakika. Bu balık ne balığı? Şimdi Google Lens'e aratacağım bu balık ne balığıymış. Bu balık şans balığıdır. Bu balık sadece 10 yılda bir kere çıkıyordur. Bu balığı gördüysen çok şanslısın. Tebrikler. Oo! Şimdi bu ne dilersen yapıyor mu? Bılık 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 bılık. Evet, ben dilersen yapıyorum. Evet. Bılık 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 bılık. Tamam. Ben şunu istiyorum. Çok zengin olayım, böyle villalarım olsun, Ferrari'lerim olsun, Bugatti'lerim olsun, Mersolarım olsun. Oh. Hemen dileğini gerçekleştirmiyor. Çünkü ben asıl yaratıktım.
Sadece bir balık kılığına girmiştim. Ama sen şanslısın. O balık yerine beni buldun. Ama ben daha nadir çıkarım biliyor musun? Ben cesur bir insanım. Seninle savaşabilirim, tamam mı? Öyle mi?